Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde Villalar bölgesinin içerisinde çok güzel bir site içerisinde havuzlu, kendine ait müstakil bahçeleri ve kendine ait müstakil alanları bulunan site içerisine geldik. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir yürüme yolumuz var. Hem içeriden hem dışarıdan hepsinin kendine ait girişleri bulunuyor. Bugün sizlere burada köşe başında olan, içerisinde eşyaların e, döşenmiş olduğu örnek bir villa tanıtacağız. Burada şu anda satış rakamlarımız altı milyon iki yüz elli bin T L'den başlıyor. Bu rakamların üzerinden de pazarlık paylarımız bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi burada çok güzel bir olimpik havuzumuz var. Burada birazcık daha böyle otel konsepti gibi bir alan yaratılmış. Yani bir siteden çıkılmış. Burada bir ortak alan oluşturulmuş. Sitenin en arka tarafına bu alan yerleştirilmiş. Merdivenle havuza giriş yapıyoruz. Burada çocuklar için güzel bir alanımız bulunuyor. Ve en önemlisi de hem o tarafta hem bu tarafta şezlong alanları için yer bulunuyor. Yani arkadaşlar burayı ortak bir alan olarak buradaki villa sahiplerinin hepsi kullanabiliyor. Onu da söyleyelim. Çok güzel bir alanımızın olduğunu da söyledik zaten sizlere. Şimdi burada dört buçuk dönüm arazimiz var arkadaşlar. Bu dört buçuk arazi üzerine kurulmuş tam müstakil on altı adet villamız var. Bu on altı adet villadan dört tanesi satıldı şu anda. Köşe başları tabii ki de her videoda söylüyoruz, her yerde söylüyoruz. Her zaman köşe başları en nezih, en çabuk giden villalardan bir tanesidir. En çok tutulan, hatta boş arsa olarak bile en çok tutulan arsalardan bir tanesidir. Şimdi biz burada köşe başına gireceğiz. Çünkü neden? Burası arkadaşlar full eşyalı şu anda içerisi. Örnek eşyalı olarak yerleştirildi. Bu şekilde kuruldu. Burayı şu anda gelen müşterilerimize, hatta sizlere örnek olarak çekiyoruz. Ama bunlar satılık değil. Hep aralarda kalan villalar satılık. Gelip bakabilirsiniz. Hangisini beğenirseniz, hangisinin konumu hoşunuza gidiyorsa onu tercih edebilirsiniz. altı milyon iki yüz elli bin T L üzerinden de pazarlığımız bulunuyor. Arkadaşlar burada bekçilerimiz var. Burada site bakımları, peyzaj bakımları hepsi yapılıyor. Havuzun dolması, boşaltılması hepsi eksiksiz bir şekilde yapılıyor. Burada güvenlik kameraları için yer bırakılmış ama güvenlik kamerası takmamışlar. Bunu pazarlıkta kesinlikle taktırırız. Unutmayın bu dediğimi. Hepsi otomatik panjurlu arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir bahçe alanımız var. Şimdi villanın ön tarafına doğru ilerleyelim. Yan tarafta yine bir bahçe alanı bırakmışlar ama bu bahçe alanına yeşillik yerine beyaz çakıl taşlarından yerleştirmişler. O da gayet güzel durmuş. Hepsinde bu arada şu e, size diyorum burası satıldı diğerlerini tercih edebilirsiniz diye ama hepsinin kullanım alanları aynı. Metrekareleri aynı, e, bahçe kullanımları, otopark alanları, yani tüm yapılan her şey aynı. Sadece burayı örnek olarak tanıtıyoruz. Bunu bilmenizi isterim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hem sitenin içerisinden giriş yapabiliyorsunuz hem de sitenin etrafındaki yoldan giriş yapabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz yol Buradan e, tüm sitenin etrafında dolaşıyor. Buradaki yola da bağlanıyor ön taraftaki. Aynı şekilde diğer tarafta da yolumuz var. Hepsinin araç e, geçecek yerleri bulunuyor. Şimdi burası görmüş olduğunuz gibi e, demir demirleri yapılmış arkadaşlar. Profilleri atılmış. Üst tarafa da e, tente şeklinde, biz bunlara burada bodrum bezi diye e, tabir ediyoruz. Tente brandalardan yapılmış. Orada bir güneşlik sistemi oluşturulmuş. Çok güzel bir otopark, garaj alanı orada tasarlanmış arkadaşlar. Evin bence en keyifli yerleri burası. Gerçekten çok güzel. Yani ee, ya tabii ki de villalar var. Yani on beş yirmi milyon arası girdiğimiz villalara hani bayılıyoruz yani. Hayran kalıyoruz hatta. Lakin şöyle bir şey var. Ee, şimdi bütçesi orta sınıf olanlar için e, gerçekten bu tarz yerlerde gayet tatlı olabiliyor. altı milyon bandında şu an Didim'de hani sıfır olarak alabileceğiniz, tabii ki de konumları fark ediyor ama gerçekten bu tarz, bu tip, yani bu şekilde tatlı olan çok fazla ev yok. Ve buradaki inşaat kalitesi gerçekten çok iyi. Şimdi içeri girdiğimizde hepsini tek tek göreceksiniz zaten. Arkadaşlar burada ufak şirin bir e, barbekü yapılmış. Burada görmüş olduğunuz gibi mangal alanımız bulunuyor. Yerlerimiz seramik olarak devam ediyor. Burada işte e, galoş için iki tane sepet bırakmışlar. Onu bile düşünmüşler. Ama biz zaten ayaklarımız temiz, galoş giymiyoruz. Evin içi tertemiz. Gerçekten tertemiz. Şimdi içeriye doğru ilerleyelim. İçeriye doğru girelim. İçerisi gerçekten çok güzel. Şimdi arkadaşlar giriş yaptığımız zaman şurada görmüş olduğunuz gibi küçük bir hol var bizleri karşılayan. Burada yan tarafa baktığım zaman audio markanın arkadaşlar hem sesli hem de görüntülü bir diyafonu bulunuyor. Hemen içeri girdiğim zaman sağ tarafımda köşe tarafa yerleştirilmiş olan bir mutfak alanı ve burada da o mutfak alanından bağımsız bir salon kullanım alanı bulunuyor. Arkadaşlar şimdi bu eşyalar örnek eşyalar. Lansmana özel. Yani burada nedir? Bu eşyalara göre kafanızda bir plan program tasarlayabilirsiniz. Yani bu eve e, bu tarz eşyalar sığıyor. E, işte bu genişlikteki eşyalar sığıyor. Aynı şekilde almak da isteyebilirsiniz. Bakın onu da söylüyorum. <coughs> Buradaki e, mobilya mağazalarından alınmış bir eşya bunlar. Yani gelirsiniz, çok beğenirsiniz, aynıları veyahut da bunun gibi olanları için de satın almanız için yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada bir L koltuk sistemi var ama bu birazcık U'ya da dönmüş. Ayrıyetten genişliği de güzel. Orta tarafa da bir e, orta sehpa sığdırmışlar. Biz buradaki panjuru açmadık. Buradan çünkü ön taraftaki alana çıkışımız var. Ama içerideki aydınlatma sistemi gerçekten o kadar hoş ki, mobilyalarla beraber o kadar uyum sağlamış ki biz açıp o görüntüyü bozmak istemedik açıkçası. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi çok güzel Dekoratif bir çalışmalar görüyoruz. İç taraflara spot aydınlatmalar yerleştirmişler. Burada televizyon için bir alan bırakılmış. Burada bir Jack Daniels şişesi var. Gerçekten çok hoşumuza gitti. Şöyle göstereyim. Yani bir el işçiliği var burada. Hazır mı alındı yoksa özel mi yaptırıldı bilmiyorum ama çok merak ettim. Soracağım. Şimdi burada bir yemek masası takımımız var. dört kişilik atılmış ama altı kişilik de olabilir. Şuradaki merdiven altını çok güzel değerlendirmişler. Bakın buradan yılbaşı ağacını süslerce, süslercesine bir ışıklandırma sistemi yapılmış. Alt zemin yine bembeyaz çakıl taşlarında döşenmiş. Şimdi sizlere dedim burası eşyasız ama içerisinde kalacak olan neler? Arkadaşlar bu ankastre grupları kalıyor. Ne markaymış? Hemen bakalım. Franke marka. Bunlar e, görmüş olduğunuz gibi e, fırın, mikrodalga, e, ankastre setimiz. Şunun üstünü kapatmışlar zarar görmesin diye, şöyle açalım. Aynen bu setler burada bu fiyatın içerisinde dahil olacaktır. Arkadaşlar dolaplarımız beyaz lake dolap kapakları, siyah kuplarımız var. Bembeyaz bir mermerimiz var, granit mermer. Burada tezgah arası fayanslarımızda arkadaşlar kiremit görünümlü siyah işlerinin de derz olduğu, beyaz derzlerin olduğu bir model yaratılmış. İç tarafa da led aydınlatmalar döşemişler. Şimdi burada alt tarafta bir banyo lavabo alanımız bulunuyor arkadaşlar. Buraya hemen bakalım. Tabii ki de Vitra markanın bir gömme rezervuarı yapılmış. Burada arkadaşlar dışarıya açılabilen bir penceremiz var. Burada bir duş başlığı bırakmışlar. Fayans modeli aynı tip fayansı kullanmışlar. Tavana kadar çıkmışlar. Burada da Hilton e, lavabo setimiz bulunuyor arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıkmadan önce şöyle şurayı bir gösterir misin bana? Burada arkadaşlar şu amber rengini o kadar güzel kullanmışlar ki buradaki e, mermerlerin de en altlarına, merdivenlerin en altlarına yerleştirmişler. O kadar güzel, o kadar şık duruyor ki karşıdan görüntüsü çok güzel. Yani biz fotoğraf çekimini bitirdik, ondan sonra videoya başladık. Fotoğrafta bile çok güzel gözüktü bizlere. Şuraya bir e, böyle makyaj masası gibi bir masa bırakmışlar. Şuradaki alanımız çok güzel. Özellikle burayı göstermeni istiyorum Baran. Alan merdiven boşluğu, üst tarafta yapılan tavan çalışması, konulan avizeler. O tarafta aynı zamanda arkadaşlar üç tane sabit cam bırakılmış. Bu camlar da buğulu olarak yapılmış ki gerçekten gayet güzel olmuş. Şimdi burada kapılarımız, pimapenlerimiz, Pervazlarımız arkadaşlar hepsi sineklikler dahil olmak üzere Winsa marka olarak yapılmış. Yani Winsa biliyorsunuz Pimapen'de bir numara. Yani bu tür işçilik, bu tür kalite çok fazla denk gelmiyor. Denk geldiği zaman da hemen söylüyoruz zaten. Baran, seni öncelikle şu tarafa almak istiyorum. Şimdi şuradaki odanın bir yerleşmesine bakalım. Şimdi bu büyük ihtimalle burada kalacaktır. Bu çünkü buraya gömme olarak yapılmış arkadaşlar. Burası nedir? Çocuk odasıdır. Çocuk odasının burada çalışma masasını düzenlemişler. Gayet de güzel olmuş. Burada üç kapaklı, ortada aynası olan bir dolabımız var. Tek kişilik yatağımız bulunuyor. Burada da şöyle bir sistem var. Aslında güzel olmuş. Çamaşır makinesi, üst tarafa kurutma makinesi, burada banyo malzemeleri veyahut da çocuk odasının, yani bu çocuğun mesela burada yine ekstradan bir kullanabileceği giyinme odası olarak da tasarlanabilir. Şimdi buradaki kapı sistemi biraz tuhaf olmuş ama yani sadece biraz dar. Burada arka taraftaki balkon alanımız. Aslında villamızda ön taraf arka taraf diyemiyorum. Çünkü buradaki alan gerçekten çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi zeytin ağaçları var. Burada şu an sahibi buraya zeytinleri ekmiş arkadaşlar. Ee, her sene biçmesini yapıyor. Zeytinlerin büyümesini, ilaçlandırmasını yapıyor. Gayet güzel bir görüntümüz var. Yani buradaki görüntünüz kapanmıyor. Onu söyleyelim. Kapanmayacak diye bir şey yok. Belki bu sene bütün ağaçları kesip belki de villa projesi yapabilir. Onu bilemeyiz ama yani zannetmiyoruz tabii ki de. Kapılarımız çok güzel. Gerçekten kalın, parlak lake kapılardan yapılmış. En son bu tarafta bitiriyorduk değil mi Baran? Evet, balkonumuz buradaydı. Şimdi arkadaşlar ana yatak odamız burası. Aslında buradan da oraya çıkış varmış. Ana yatak odamız burası. Giriş yaptığımız zaman bu odaya burada arkadaşlar bir ebeveyn banyomuz var. Şuraya bir göz atalım Baran. Burada arkadaşlar fayans modellerimiz tavana kadar devam ediyor. Ve gerçekten çok güzel, çok şık bir fayans modeliyle rengi seçilmiş. Orada duşakabinin iç tarafında niş de koymuşlar. Nişin içine yine aydınlatma bırakılmış. Burada çift kişilik yatağımız var. iki tane komodinimiz var. Bir gardırobumuzla birlikte görmüş olduğunuz gibi eşyalar bu şekilde yerleşim sağlanıyor. Çıkalım Baran, yan taraftaki odaya geçelim. Oradan da bitirelim. Yerler mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, ortak alanların hepsi e, seramik olarak tasarlanmıştı. Ama odaların içine girdiğimiz zaman parke zemin olduğunu görüyoruz. Burası da bizim ortak kullanım banyo lavabo alanımız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada çok rahat bir şekilde e, dönüş mesafelerimiz, duş alabileceğimiz alanımız mevcut. Vitra marka yine gömme rezervuarımız bulunuyor. Hemen şuradaki bataryalara bakalım. Tabii ki de E C A kullanmışlar. Birinci sınıf olan yine batarya markasını tercih etmişler. Burası da ikinci yatak odamız arkadaşlar. Burası birazcık dar. Yaklaşık on iki on üç metrekareden oluşan ama yine çift kişilik yatağın, iki tane komodinin ve yine bir gardırobumuzun sığmış olduğu bir oda arkadaşlar burası. Hemen şurayı da açalım. Ve son olarak da buradaki balkon alanımızda bitirelim arkadaşlar burayı. Şuradan istersen sen bir şeyi göster Baran. Havuz alanını. Mesela yukarıdan da havuzun ne kadar geniş ve büyük olduğunu da bir bakalım. Ve daha sonra isterseniz aşağıda videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, aşağıya inmek zorunda kaldık. Çünkü Baran orada birazcık sıkıştı yanıma gelirken. Biz de videoyu kesip devam etmek yerine aşağıya inelim dedik. Serin serin burada bitirelim dedik ve şöyle kısa bir özet geçeyim arkadaşlar sizlere. Şimdi dediğim gibi dört buçuk dönüm bir arazimiz var arkadaşlar burada. Bu arazi üzerine kurulmuş olan, bakın yanlarda da görmüş olduğunuz gibi herkesin buradan şuradaki site yolu üzerinden villalarına girişlerini yapabilecekleri bir alanlar mevcut. Kapıları mevcut arkadaşlar. Duvarlarımız şu şekilde taş duvar işçiliğiyle yapılmış. Üst taraflarına mermerleri çekilmiş. Burada farkındaysanız bakın hepsi müstakil ama yan yana olduğundan dolayı çok dip dibe bitişik diyebilirsiniz. Bakın fark ettiyseniz hepsinin aralarında bu şekilde çam ağaçları var, limon ağaçları var. Bunlar uzadığı takdirde sadece şuradaki ön tarafınız açık olacak. Yan tarafınızla, yan taraftakilerinizle bir bağlantınız kalmayacak. Şimdi burada arkadaşlar altı milyon iki yüz elli bin T L satış rakamı var villalarımızda. Köşeler satıldı. Sadece yanlar kaldı. Yani toplamda şu anda on altı, on iki adet satılık villamız bulunuyor arkadaşlar burada. Tabii ki de bu rakam üzerinden pazarlığımız mevcut. Mal sahibiyle yüz yüze geliyorsunuz. Birebir pazarlık yapma imkanı sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Bu güzel siteden, bu şirin siteden ev almak istiyorsanız eğer yapmanız gereken tek şey alt tarafta bırakmış olduğum telefon numaramdan beni arayıp detaylı bir şekilde görüşme yapmanız olacaktır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.